Sen de gel.
Adnan.
Ne istiyorsun lan? Niye çağırdın ayağına?
Adnan Bey.
Yavşak.
Bihter nerede Bihter?
Ay yumruğu yedin lan. Ha.
Domalıyor.
Tuşu neydi lan?
Dayı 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 dayı.
Daya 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 kaldı. <laughs>
Adam shuffle yapıyor lan. Evet I am shuffle.
Daya daya daya. Allah'ım ya.
Çok eğlenceliydi.
Aranızda en pro benim ya.
Tamam. Anlıyoruz. Ya amına kodum çocuğu.
Oo domalıyor. Zevk mi alıyorsun oğlum? Sapıttın mı amına koyayım?
Ya iyi ki bir dans etmeyi öğrenmiş ya. Mal.
Onu bari şu milletin atladığı yerde yapsana geçip karşılarını.
Oyunda friendly fire var mı lan? Dost ateşi.
Yok.
O ne lan? Telefon oğlum.
Deneyek mi?
Şöyle.
Neyi?
Denedik zaten. Friendly Wi-Fi var mı diyor da.
Dost ateşi var mı?
Yok fren yok.
Ya Ali'nin üstüne bir deneyim test atışı yapayım.
Akıl hastanesi gibi ama herkes duvarlara vuruyor.
Yok diyoruz amına koyayım. <laughs> Neden acaba? Tın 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 tın.
Bu sefer de ben ipnelik yaptım. Yeşimle falan. Hah kafam.
Ne vuruyor? Ne vuruyor? Buna kodum ne vuruyor?
Sen aptal gibi oynamayı nerede?
Hadi.
Yeter dans etmeyi kes yeter yürü.
Ah yanlışlıkla vurdum.
Beyler adam olun. Adam ol.
Sağdaki ilk bina benim.
Biji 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 attım bombayı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Harbici.
Bomba
Ya benim diyorum. Benim.
Harbici Murat.
Adam bana sıktı ya.
Biraz daha sıkın lan.
Ya Allah Allah herif.
Terbiyesiz ya.
Silah mermisini ama çıldıracağım ya.
Abi çıldıracağım ya.
Fıstık.
Oğlum farklı evlere gitsenize.
Benim işte gidiyorum. Ya, bu da ölecek bir gün böyle.
Nerede lan bu?
Ağzımın içinde.
Ulan lan şey geldi, crate geldi.
Tamam ben attım ona.
Toplayın lan.
Siktir lan ben aldım onu.
Kanka topla onu. Crate topla lan.
Ne lan?
Crate geldi lan, topla git git git.
Hani oğlum?
Aptal ya.
Sallıyorsun götünü ha. Aha.
Ne düştü lan? Ben niye göremiyorum amına koyayım? Ben oğlum o beni siktir gidin amına koyayım. Ben aldım ben sen çağırdım onu.
Hadi bıraksana adamı. Terbiyesiz adam.
Bakacağım.
Bak.
İçinde ne var oğlum?
Oğlum ipne misiniz? O benim amına koyayım.
Ben onun içinde ne var diye bakacağım dur.
Pezevenk ya.
Daha ben açtım.
Güzel silah varmış. Yürüyün lan yürüyün bak oğlum.
Bir şey yokmuş çöp.
Aldım hepsini. <laughs>
Evet götünü sikerim onu.
Oh sniper da aldım.
Havayı fişek atıyor bir de yavşak ya.
Evet sniper'ı en iyi ben kullanırım biliyorsun ki.
Ali'ye vermeyin aman. Dün gördüm aman Allah'ım.
Ne diyorsun amına koyayım? Bizim bir silahına girmedik ki.
WhatsApp'a attım ya fotoğraf. Hatırlamıyorum.
Ne diyor bu ya?
Hiç bakma tabii.
Her şeyi yutmamışlar amına koyayım. Bana yine baş kaldı.
Gireydin yavşak.
Robomu çalıyordunuz ama. Ne yapayım?
Ne saçmalıyorsun Sait ya?
Mantıksız davranışlar sergiliyorum.
Oğlum harbi mermi veriyorum ama mermi yok amına koyayım.
Siktir lan. Create'im var işte daha ne amına koyayım.
Alışacak işte.
Buldum ki.
Amcık ya. Hala aç köpek gibi koşturuyor pezevenk.
Hop sniper mermisi buldum.
Gel al mermi var burada gel. Gel içeride mermi al.
Şimdi bende ekipman var mesela kime versem? Bayağı bol bol.
At lan yere.
Kalkan geliyor.
Pezevenge bak lan nerede dolanıyor ya?
Bu X20 magazin ne işe yarıyor? Şarjör 20 oluyor.
Ne?
Şarjörü 20'ye düşürüyor X20 magazin.
Ha gördüm.
Anlıyorum Sait.
Aa atıyorum buraya alın.
Murat.
Kim o?
Çık oradan Murat.
Bak ya gene gidecek bu ya.
Murat bize gel.
Ha.
Lan lan biri sıkıyor. Bak buraya sıkmıyor.
Sağdan ses geliyor.
Buraya sıkmıyor, buraya sıkmıyor.
Sağda birbirlerini siktiler. Koşun.
Alın lan alın şunları alın.
Ne?
Aç adam bir tane al bir tane. Ne yapacaksın iki tanesini?
<laughs> Öbürüne takacağım.
<laughs>
Mal nerede ya? Hala bak.
Sniper mermisi olan var mı?
Murat geliyor mu artık?
No.
Bak bak kalkanın içine kalacak seyredin.
Geleceğim.
Mala bak mala.
Kalkanın bile yok amına koyayım.
Kaldı bile. Kaldı bile. Bak şimdi ölecek.
Mal amına koyayım.
<laughs>
Oyunun başında ölecek şimdi.
Adam gibi adam Murat. Benim başına dön.
Vallahi hiç demiyorum Ali nerede? Sormuyorum bile.
Ya oğlum bir şey ver, item verin lan, can verin, bir şey verin lan.
Bu o değil de şu Mehmet Salah'ın niye kalkanı yok acaba?
Ne yok?
Kalkanı yok aptal herif. 50 tane kalkan vardı be.
Ya her şeyi çaldınız çünkü amına koyayım.
Lan 50 tane kalkan vardı.
Yok lan bir sürü var.
En azından 300'lük alır insan. İdareten.
Mal mal.
Lan anlamadım, çalmışsınız hepsini işte.
Götünü yiyeceğim mermiyi öleceğim ben. Yes.
Oğlum ben de hiç.
Ses geliyor, silah sesleri geliyor.
Sağda.
Sağdan.
Hadi be. Harbi mi diyorsun?
Ben çalılara pusuyorum.
Arkadan geliyor ama sağdan.
Pusun lan çalılara pus. Yat lan yat.
Oh 900'lük şey aldım.
Yat lan yat amına kodum salak. Ayakta niye duruyorsun?
Ha, aşağıdaki binadalar.
Ayakta niye duruyorsun? Yatsana.
Sevgili o adamları izliyorum lan. Kamuflem var oğlum benim. Ben yatıyorum da bir bok görüyor musun oradan?
Mehmet demin orada 600'lük şeyi bıraktım kalkanı, onu al istersen.
Aldım bile. SMG için şarjör var.
Ha çıktılar. 3 aşağıda bir grup var ha.
G-Mac buldum.
Sağımızda bir grup var. İzliyorum şu an. Onlardan önce çıkalım hadi. Onlardan önce kayıplara çıkalım hadi çabuk. Gelin. Kalk Kanzo kalk. Elektrik geliyor kalk.
Elektrik geliyor.
Sağdan yürüyorlar ha. Çıkacaklar yukarı birazdan. Kayıplar önce çıkarsak onları yeriz.
O 900 buldum. Bir G-Mac daha buldum.
Evet onların için harcayan ölürsem.
Nasıl çıkacağız lan yukarı? Yer var mı?
Biliyorum.
Daha 900'lük buldum lan bir tane daha. Şansımıza.
Ayzan çıkıyor mu orada?
Dur. Bakıyorum. Yok çıkmıyor. Soldan geliyor.
Gel gel sağdan.
Bir tane fazladan G-Mac var bende.
Yani buna koyayım.
Ancak insan gibi çıksam abi şuradan.
Render Scope var.
Sözde adamları yakalayacaktık.
Çıkılmıyor tamam doğum.
Çayım böyle işe ben ya.
Ha soldan gidiyor.
Ne bileyim lan kalmıyor şöyle.
Bak yine daha dibinde kalacağız amına koyayım ya.
Gel gel.
Aynı şekilde öleceğim bunu.
Sağdalar abi, grup sağda. Her an çıkabilir karşınıza.
Amcık bir de diyor kalkanın hızı iyi. Nah iyi.
Sesi vermiyor. Tamam ses vermiyor.
Dürbün bırakacağım yere. Bıraktım. Alan alsın.
Ha, ben de bırakıyorum. MG Mac bıraktım. Ve Scope bıraktım.
Eyvallah. O cheat.
Drop var solda.
Oo. Oğlum ses yapma. Çatır çatır.
Yakın lan.
Şşş.
Boku. Skop var mı lan size?
Ya şeye yakın yani sniper'la bakacağım da ondan.
Fazla skop var mı?
Ben bıraktım scope yere şuraya. Aa burada.
Niye yer atayım bana versene.
Burada bak. Burada burada. Gel al amına koydum.
Görüyoruz mu?
Burada bırak biraz. Sesli ol ya.
Drop'un etrafına bakın adam görür müsünüz?
Ben bakıyorum siz. Yürü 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 yürü.
Hadi beyler. Bir dakika var. Koşun.
Bekleme yapmayacağım.
Yok sonra Anzo hadi Anzo.
Adam yine arkada kaldı ya.
O ses neydi lan?
Seni sikeceğim seni şimdi ya.
Solumuzdan ses geldi.
Sağdan gelin lan. Yukarıdan.
Sağda adam yok benim sanki.
Ama adamlar sağımızda değil mi? Niye yukarıdan gidiyorsun?
İşte adamlar sağımız olduğu için.
Oğlum yetişemeyebiliriz ya bak. Durma durma.
Ama 30 saniyede bizim yolu yarılarımız olmamız lazım. 30 saniyede zaten anca varız diyorum ben.
Çok erken geliyor burada ya.
Benim karakter takılıyor mu? Baksanıza öyle.
Daha iyi işte oyun erken bitsin amına koyayım yeter. Çok oyalanma.
Manyak işte.
50 tane loot var amına koyayım. Bariyer geliyor götümüze.
Bunların arasında olabilirler dikkat.
Fazladan painkiller var mı?
Ne salak salak sorular bunlar.
Allah'tan çalıya pussun.
Yani kimse de yok.
Beraber pusmuyorlar onlar. Ben de omuzum. Kim o ses sesli gelen? Bak.
Şu kaydıkları çıksak mı hemen?
Şu aldı mı lan? Ne oldu?
Ha?
Ha?
Kaydıkları çıksak mı yukarı? Çok avantajlı oluruz. Beklemeyelim bence.
Sağımızda yerleşim yeri var, orada adamlar olabilir.
Aptal bir fantezi yapma.
İşte önce biz gidelim. Adamlar olmadan.
Bence iki grup ayrılalım.
Yok daha neler.
Soldan gidiyoruz. Soldan gidin en güvenli yer orası.
Çıkış var mı soldan?
Solda yerleşim alanı var diyorsun.
Ölürsek söyleyeceğim sana.
Sağda yerleşim alanı, solda değil.
Solda da var.
Nasıl ölmezsiniz? Pusuyorsun zaten mal.
O uzak.
Sağdan gelin de göstermeyin. Çalılardan.
<clears throat>
Gel.
Hayda dal.
Gel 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 gel.
Çalmışlar
Şşş. Ondan sonra sessiz. Sessiz am tamam.
Lan,
Aha.
Bridge.
Ananı sikeyim.
Sol, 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 sol. Sniper sol tarafta.
Ne yapıyorsun?
Sniper yedim lan.
Hadi gel gel arkadan gel Ali.
Şey tarafında,
Arkadan gel Ali. Arkadan gel.
Yukarı çık yukarı yukarı.
Şey Alican.
NE tarafında.
Ama arkadan nasıl geleyim ya?
NE tarafında Ağacın tarafında sniper var.
O dön arkaya sağ yap işte.
Çıkın buradan, çıkın çıkın çıkın.
Amcık ya bana tutturdu bir de.
Kalkma HS yersin. Alican can bassan.
Arkadan gel arkadan.
Nerede o amcık, yerini bilen var mı?
Yönde
Solundan
Sıkıyor yok.
işte.
sıkıyor.
NE yönünde. Bak şurası arkadan dolaş ya. Bu tarafta burada.
Ananı sikeyim.
Ya bak adam gibi şey de ne geziyorsun orada amına kodum? Adam veriliyorsun da.
Sağdan ses geliyor önümüzden.
Tamam burada dur. Durun burada.
Kayalıklarda adam var. İleri kayalıklarda. E'nin biraz solunda.
Onun sniper otomatik gibi sıkıyor amına koyayım.
Sniper'la indiriyor amına koyayım solda.
Heldrop bak gel şuraya gel, gireceksin şeye. Benim olduğum yer girmiyor.
Oğlum can verin lan can. Aspirin verin amına koyayım.
Alican sağda da adam var abi. Sağın çok açık.
Aspirin vermeyin amına koyayım.
Ha.
Adam var da bizim orada olduğumuzu bilmiyor ki.
Al 12 tane attım, kullan ver.
Yarım saattir sıkıyor amına.
O tekli atamıyoruz mu lan?
Atabiliyorsun. Sürekli bırak.
Tamam versene 5-6 tane. İndir 5-6 tane lan.
Attın mı?
Yo. Attım. Kim aldı? Alican. Allah belanı versin.
Ne?
Versene lan adam aspirinleri. Yere attım.
Lan bana attın işte amına koyayım demin.
Gözükme.
Oğlum adamın canı az diye attım.
Kaç tane bırakabiliyoruz yeri? Nereden yapıyoruz onu?
Aferin.
Sürekli bırak işte.
Ha?
Sürekli bırak.
Bana aspirin yok amınız.
Kalk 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 sniper. Bak sniper'la şey çatışıyor.
Tövbe.
Kayalıklardaki adamla.
Bıraktım. Yarısını bıraktım.
Kaç tane?
7 tane.
Kayalıklardaki adamı sıkan mı lan?
Ben...
Ne?
Alican sniper'ım yok. Kaç tane şeyin var senin, aspirin var?
Ya yarısını attım işte ya.
Aldım biraz.
Tamam 2-3 tane bana verin hadi. Bırakın 2-3 tane bana.
Kim sıkıyor onu ya?
Ananı sikeyim. Orası çocuğu nasıl tutturdu ya?
Attım 3 tane. Attım 3 tane.
Tamam aldım ben biraz.
Tane demedim.
Hatta bir gösteriyor sonra. Koşmamız gerekecek.
Sağdan gidelim gel, sağdan gidelim.
Yürü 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 yürü.
Gelin sağdan. Kaydıklarda onlar. Gel sağdan gel.
Amına koyayım şu evlere girsene ki. Oğlum adam ark filan almışlar lan. Özel kalkan var ya. Kuruyorlar amına koyayım. Sniper'ları da var.
Benim de oyun başına sniper'ım vardı, ne oldu?
Kurusun istedi bu.
<laughs>
Adamı görebildim amına koyayım. Adam gördükçe indiriyor. Adam su gibi cephanesi herhalde. Sıktıkça sıkıyor. Benim şurada kaç? 8 tane mermim var o zaman.
Mesela birazdan bizi sağdan biri vuracaklar Hanzo ile birlikte.
Şu eve girelim mi?
Yapıştıracaklar.
Ya da şu kayakların arkasına pusalım.
Girme, 9 saniye var.
Girek girek girek. Ev daha iyidir. Bomba yersek öldük tabi. Hem canman bir şey buluruz.
Ben buradayım.
Oğlum şimdi orada adam çıkarsa.
Girin şuraya.
Nerede?
Bizden evvel girmiş olmasın orada. Sağımızda adam yok mu bizim demin?
Arkadalar arkada. Koş koş Hanzo amına tövbe yarabbim.
Dur lan dur.
Aa bak burası iyi, burası iyi. Tutarız burayı. Lan onu bana bırak lan bana.
Lan dur, hepsini alma.
Bende hiç yok ama burada sende de yok.
Bok hiç yok.
Adam var, adam adam var, adam var.
Adam var da gösterme, gelsinler işte.
Yarısı sana attım.
Kıstıralım, gel buraya.
Geldi o hepsini aldı orada ya.
Tamam tamam al.
Al al diyor ya. Ne alacağım ama bırakmadın ki.
Al bıraktım ya.
Tam şeydeler.
Nerede?
Neyle H'nin ortasındalar yukarıda.
Yere bırakmadım ya. Yerdekileri aldım.
Şşş. Ya susun tamam.
Nerede bıraktın ya?
Sniper var tepe, daha çok şey yapmayın.
Bir yere bırakmadım abi. Yere bırakmadım sana arayı sen.
Buraya mı sıkıyorlar?
Sniper var lan dağda.
Sniper sıkıyor solda.
Sola, sol duvara alın kendinizi.
Sniper alalım.
Sol duvara alın. Hadi can. Kafa yiyeceksiniz oradan.
Duvarın dibine fazla girmeyin ha. Eliniz dışarı çıkıyor. Vurur öyle.
Beyler bariyer gelecek. Koşmamız lazım.
Gelsin değil.
Şş, bir dakika, ne tarafta? Sağdan mı gitsek gene he?
Daha orada adam.
Abi bak. Tamam, bunlar çatışıyor, biz sağdan gidelim ya.
Dağda var iki kişi solda. Solda iki kişi var dağda.
Tamam gördün de sağdan gidelim, gel. Gel sağdan gel.
Hızlı gidecek de.
Dikkat buraya daha dikkat. Bak buradan çatışma sesleri geliyor. Yani.
Kurtlar Vadisi'ne girdik falan. Yapacak bir şey yok.
O sniper sikecek bizi ha. Çok açıktan gidiyoruz.
Hızlı, hızlı koşarsak.
Noktada.
Yürürken AD yapmayın.
Sniper solda kaldı ya.
Koşarken AD yapmayın. Aa sıkıyor ki. Sniper sıkıyor yine.
Düz git, düz git.
10 saniye var, sola doğru koş.
Bize sıkmıyor, bize sıkmıyor. Düz git.
Sola doğru koşun.
Bilmiyorum bana sıkıyormuş gibi.
Onda 10 saniye var, gelecek şimdi. Şu binalarda
Hadi hızlı. Gel gel gel. Bakma, ateş etme, ateş etme.
Karşıdaki eve, karşıdaki eve. Kahverengi eve, kahverengi eve. Buna gireriz.
Onlar sniper'a bakıyor, ateş etmeyin. Sağdan gel.
Bari şurada yavaş gelsem bir kalkan ya. Köpek gibi
gelin
Şşş, tamam,
geliyor.
buraya.
ses kes, ses kes, ses kes.
Kesne kesne.
Binada olduğumuzu anlamasınlar diye yan taraftalar.
3 kişi kaldı lan. Bizim haricimizde.
Lan görmediyse. İçeri girin lan, içeri girin. Şeye gelecek herhalde o.
Şu Ali'ye söyleyin ses yapmasın.
Ha.
Adam durduğu yerde ses çıkartıyor ya.
Yetenek.
Lan
Nerede nerede? Nerede?
şurada dışarıda.
Hayda. Ne oldu ama?
Tamam bize yakın açıldı. Bize yakın açıldı. Adam nerede ama?
Ya bize kadar adam orada zaten.
2'ye 2 de alacağız.
Karşıdaki evi, şu karşıdaki binaya girersek erkenden.
Yok sağdan gidin. Sağdan.
Orada adamlar. Sağda zaten adam.
Tamam.
Oradan sık.
Sağda yok oğlum.
Sağda nerede abi?
Sağ boş.
Ya.
Karşıdaki bina var ya kahverengi. Oraya çık.
Tamam kurşunun geldiği yere gitmeyin yani sağdan.
Kim sıktı?
Şşş.
Ya sağdan sıkıyorlar zaten amına koyayım.
Tamam.
Sen hala oraya gidelim diyorsun.
3. Dur bekle zaten bekle bekle bekle.
Gördüm.
Sniper nerede ama?
İki kişi kaldı lan. İki kişi kaldı karşıda.
Tamam biri sağda biri solda.
Hoş.
Adamın yerini görsek.
Ha.
Karşı bina, karşı bina. Şu şeydeki yıkık olan. Açık rengi olan. Koş abi karşı binaya. Amına koyayım ben koşuyorum.
Hadi hadi.
Öleceğim yoksa.
Zigzag yapın.
Sağdan gelin sağdan. Sağdan gelin. Gel sağdan. Amınıza koyayım ya.
Nerede?
Karşıdaki binada abi.
Ya dondu amına kodum bilgisayarı, anasını sikeyim ya.
Gören var mı adamı?
Ya karşıda binanın penceresinde amına koyayım ya.
Ben de bakıyorum da şey göremiyorum.
Alican, ya o pencerede ama ön tarafa bakıyorum.
Alican CTRL'ye bas git aşağı seni duymaz.
Hala orada demek.
Yoksa sniper öleceksin.
Sniper nerede?
Sniper bende var. Onda yok.
Dur sesleri geliyor.
Şş, tamam.
Benim de sesini duydum.
İçeride Alican, içerideler, yukarıda Alican. Abi solda solda Alican.
Ha, vur vur önüne vur.
E,
Ha yedi bir tane.
Hadi be tutturdum da ölmedi.
Nerede?
Yukarı sen mi çıkıyorsun?
yukarıda solda Alican.
Ha burada burada. Yukarı ben çıkmıyorum. Bu al onu.
Alican çık, Alican çık.
Ananı sikeyim. Ya ebenin amı ya.
Ya nasıl ölüyoruz amına koyayım ya. Anlamıyorum ki.
Arkalı önlü sıktılar. Soruyorum amına yukarı gelen sen misin? Adam ses vermiyor.
Dur.
Anlaşmış mı orospu çocukları ya?
Bak adam orada içeride. Bir de şeyde. Onun karşıdaki çatıda da var. Arkanda var ya bina. Pardon.
Ya biliyorum da. Nerede olduğuna bakıyorum.
Orospu çocuklar gibi yerleşiyordu ama anasını siktiklerine.
Bunlar takım mı?
Nerede ya? Yukarı çıktı değil mi o?
Çatılar.
Tamam bekle, bir şey olmaz bekle.
Bunlar içinde.
Hayır hayır lan lan.
Ha. Şeyde Alican öldü yerde. Şeyin öldüğü yerde.
Ha aşağı atladı, vur onu.
At aşağı at, aşağı at.
Önüne lan. Kaç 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 kaç, hiç kasma. Kaç.
Alican. Bir yerde kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Çıktı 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 çıktı. Kalkan attı.
Bir daha bariyer koydu.
Bomba at orospu çocuğu.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Bas bas can bas.
Kur kur hadi kur. Karşında karşına karşında.
Kurma kurma kurma. Kurma.
Karşıya at lan, karşıya at.
Can bas.
O attı sana bomba.
Silahını çek silahını.
Lan oraya değil oğlum, karşına doğru at.
Orada mı ki?
Yukarıdan at, yukarıdan.
Binaya atamadım.
Can bas.
Aha arabanın arkasında, arabanın arkasında.
Dur.
Ufak arabanın arkasında.
Alican kalkan kur, kalkan kur Alican.
Ha o arabanın arkasında.
Orada orada. Vur onu.
At at at. Dibine at kaç.
Öldü. Geçmiş olsun.
Öldü ki.
Ya Alican geri gel.
Ya sikeyim.
Keşke bombanı.
Oğlum diyorum kalkan bassana şuraya adam.
Of.
Adam hala sıkıyor. Oğlum ikinci olduk lan. Sıkma canını. <laughs> Bomban yok muydu?
Ya ne bileyim amına koyayım.
Keşke atsaydın. Arabanın orada açıkta kalıyorum abi. Büyük ihtimal kalkanda bitti onun. Attı hepsini.
Ya ben bundan sonra full koşuyorum, sikeceğim, beklemem bir yerde ya. Adamlar.
5 tane booster pek düştü lan. <laughs> 80'de demiş bulmuşum amına koyayım ya.